Kickstarter gibi bilinen bu kitle fonlama artık bir insanın, bir firmanın pazarlama bütçesi ayarlamasından önce yapması gereken kendisine marka elçileri oluşturması lazım. Özellikle B2C bir girişimseniz sizin belki 1000 tane size para verecek kişiyi hem ortak ederek hem de onların sizin adınıza büyükelçiliğinizi yapacak bir finansman enstrümanı bu. Gerçekten baktığınızda finansal kriz sonrasında işletmeler 2007'de buna yöneldiler ve SPK'nın şu an yetki verdiği platformlar 20 milyon TL'ye kadar üretim ve teknoloji alanında bu kuruluşlarla finansman ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani 20 milyon ne ki, çok küçük diyebilirsiniz ama bu hızla büyüyecek bir rakam. Geçen sene 10 milyondu ve baktığınızda şöyle düşünün, E-Devlet üzerinden size binlerce insan ortak olabiliyor. Nitelikli yatırımcılar da var, melek yatırımcılar da var.